Bir çocuk gördüm uzaklarda.
Ne oldu? Kolu kopmuş.
Gözleri kederli, hatta korkulu. Her şeye rağmen bir an gülümsedi çocuk. Sıcak, sade ama biraz kuşkulu. Ben böyle yürek görmedim, böyle sevgi.
Hayat bazen erken büyütür.
Hadi üfle.
Koruncuk Vakfı'nda kızlar yeniden çocuk olur.
Ben böyle yürek görmedim, böyle sevgi.
Allianz'ın Bir Kız Gelecek programıyla Koruncuk kızlarının yeni bir yurdu, bursu ve ileride onları bekleyen işleri olacak.
Büyümekte.
Allianz'da çocuklar geleceğe umutla bakacak.